Arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. Bugün çok güzel güneşli bir hava karşıladı bizi Budapeşte'de de.
Merhaba. Doğru.
Ve şöyle bir özelliği var aslında, çok da tadımız tuzumuz yok. Çünkü Macaristan'da 3. dalga var virüs anlamında. Maalesef ki biraz vaka sayıları arttı ve çoğu yer kapatıldı. Ancak biz açık olarak bulabildiğimiz bazı yerleri sizlerle gezmek istiyoruz. Nedir bizim gideceğimiz yer?
Szimpla Kert sokak lezzetleri.
Bakalım hep birlikte görelim nasıl olacak. Videoda takipte kalın. Görüşürüz. Biz buraya geldik. 3-4 ay sonra korona başladı arkadaşlar. Maalesef ki istediğimiz gibi Budapeşte'nin tamamını gezemedik. Ve şimdi bir yıl önceki duruma döndü buradaki vakalar ve aslında kısıtlamalar daha da arttırıldı öncesine göre, değil mi Mert?
Evet. İlk başladığındaki gibi yani 2020 Mart'taki gibi.
Burada böyle her yerde Yunan döneri satılıyor arkadaşlar. Dönüşte de bir Lidl'a gideriz herhalde, değil mi?
Dönüşte Lidl tabii ki.
Ufak bir Lidl turu.
Olur. Çok da güzel olur.
Alacağımız ürünleri gösteririz.
Lidl, Aldi şöyle bir uğrarız.
Aynen. Bizim bu geldiğimiz en salaş ve en eski metrolardan biri şu an. Böyle küçük küçük dükkanlar oluyor. İşte çiçek, çikolata vesaire satıyorlar. Aa bakın ne bulduk ya. International Food and Spices. Türkiye bayrağı da var. Hadi bakalım. Hello.
Hello.
Evet, Türkiye özgü ne var ona bakmak istiyorum. Ya market gezmeyi çok seviyorum ben ya. Normal mi bu? <laughs> Buyurun. Seylanti burada da var. Fiyatı.
3390 forint.
Fiyatı 4300 forint. Filiz çay var. Mehmet Efendi Türk kahvesi. 3000 forint. Bütün tahıl çeşitleri var burada. Şunlara bayılıyorum ya, yanında kaşığıyla satılıyor. 1089 forintmiş böyle bir hediyelik eşya.
Gel gel, biber var burada. Aha.
Nasıl?
Çili paprika var bak, Mertcan diye.
Evet evet, şu.
Var. Teapot var bak. Şöyle. Aa, ne kadar güzelmiş ya. Şunlar oluyor ya böyle egzotik. <laughs> Evet, asıl çaydanlıklar burada. Fiyatları. Marmara Birlik bak ne kadarmış burada. 1300 forint.
Bu civarlardaydı ya.
800 forint.
Bu civarlar.
Blaha'da arkadaşlar burası bu arada. Yaprak.
Plağının biraz aşağısı.
Girişte zaten adını gösterdim. Reçeller falan da var bakın. İncir reçeli. 650 forint.
İhtiyacımız yok.
Lokumlar. Her şey var. Koska'nın ürünleri, pişmaniyeler vesaire. Çok güzel.
Bir lezzeti o.
Şurası da Tayı mutfağı. Kokonat sütü falan var. Böyle ayırmışlar bayrak bayrak. Uzak Doğu lezzetlerini de bulabiliyorsunuz. Budapeşte'de her köşede bu şekilde küçük alkol şişesi bulabilirsiniz. Çünkü evsizler ya da normal insanlar gece bunlardan marketten alıp içip buraya bırakıyorlar böyle.
Sadece gece değil, sabah da.
Ha, aynen yani Budapeşte'nin itemlerinden bir tanesi, özelliklerinden bir tanesi.
Şurada.
Yerlerde görürsünüz, her yerde görürsünüz. Çok normaldir. Onlar içer ve bırakır.
Tabii böyle küçük şişeler alkolizmin de birazcık göstergesi oluyor. Ülkenin böyle bir problemi var yani, alkolizm. Ülkede bir problem. İnsanların çoğunu biz görüyoruz. Sabah, hafta içi, hafta sonu fark etmez. Gerek böyle biraz olsun yüksek alkollü, gerek hani daha düşük alkol seviyeli birçok şeyi daha sabahtan içmeye başlıyorlar.
Burada da çevirme tavuk varmış arkadaşlar. Görüyor musunuz? Aa, bar açılmış mı? Bar içeriye almıyor sanırım, dışarıda takılabiliyorsunuz. Evet, Budapeşte'nin en sevdiğim özelliklerinden biri. Gördüğünüz gibi şu kapının güzelliğine bakar mısınız? Budapeşte'de gezilmesi gereken yerlerden bir tanesi de şu karşımda gördüğünüz Szimpla Kert. Burası Ruin Bar olarak geçiyor. Buranın içerisinde ruin olan bir ev gibi düşünün. Farklı farklı odalarında barlar oluyor. İşte ne bileyim yemek yiyebileceğiniz yerler oluyor. Gelip takılıyorsunuz. Şu an ama kapalı maalesef ki. Macaristan 3. dalgada olması sebebiyle. Görüyor musunuz şu detayları? Şöyle. Böyle bir mekan arkadaşlar. Böyle boylu boyunca şuradan giriyorsunuz.
Uzunca bir hol var. İşte inanılmaz eğlenceli müzikler vesaire. Güzel bir ortam oluyor. Ama maalesef ki Macaristan'da korona vakalarının çok artmış olması sebebiyle orayı açmıyorlar önlem olarak. Şu an çok turistik olan bir yer kapalı yani. Ama enteresan bir zıtlık var. Bu da Budapeşte'nin ve Macaristan'ın diğer özelliğinden bir tanesi bana göre. Burası kapalıyken şu az önce geçtiğimiz yerde mesela bar açık, insanlar önünde takılabiliyor. Burada da girişine böyle bir şey notlar koymuşlar. Buraya gelmiştik ama maalesef ki gördüğünüz gibi kapı duvar. Aslında internette açık olarak gözüküyor. Ona güvenerek geldik. Çünkü bazı yerler açık, bazı yerler kapalı dediğim gibi. Gördüğünüz gibi böyle bir yer. Sağlı sollu küçük böyle yerler var. Oradan yemeklerinizi alıp yiyebiliyorsunuz. Ve her çeşit street food'a buradan erişebiliyorsunuz. Çok üzüldüm şu an. Ama başka bir noktaya gitmiyormuş ya. Kendi kendime konuşuyorum. Şu koronadan gerçekten çok sıkıldım. Yani insanlar bir şeyler bulmuş. Onlarla bakacağım. Ne yiyorlar? Belki biz de alabiliriz. İnternetteki bilgiye de güven yok artık. Çünkü kısıtlamalar sürekli geliyor, geri gidiyor. Ne olduğu belli olmadığı için yakalayamıyorsun yani. Yani insan kendini odaklar ve istediğini bulamaz ya. Yani tam olarak şu an öyle hissediyorum.
Evet, merhabalar tekrar. Şimdi pazar günü, korona, 3. dalga. Bunları üst üste koyunca tabii birçok yerin kapalı olması son derece doğal. Büyük ihtimalle maalesef ki dönere artık tabi olacağız. Zaten bir Lübnan restoranı açıktı. Diğer dönerciler açık. Türk dönercilerin bir kısmı açık.
Şimdi internetten baktık. Ben de bu gyros döner, yani Yunan döneri dedikleri döneri denemek istiyordum uzun zamandır. Yani burada Budapeşte'de en az Türk dönerci kadar gyros döneri de satılıyor. Böyle nargile kafeler yapıyorlar. Şöyle. Hello. Biz şunu denemeye geldik. Gördüğünüz gibi döner. Ve mezeler. Aslında tam sevdiğim konsept ya. İçeri girebilseydik. Her şey var ya. Görük salata ne? Siz mi yarattınız abi bunu? Domates salatalık şey, klasik. Karşısında da yine Greek Gyros, Turkish Kebap diye Alanya kebap var. Ama bugün biz Yunan döneri yiyeceğiz, değil mi?
Evet.
Geldik şimdi.
Ciao.
Aa, baklava da var.
Sen hangisinden alacaksın?
Bilmiyorum. Pita alacağım sanırım. Ya da göstersin tortilla'yı da.
I would like to take pita please.
Pita.
Çok heyecanlıyım son.
Ben de heyecanlı. Güzel.
Do you have also ouzo? In normal day do you have ouzo? Yeah.
Ouzo we have, but not now.
Little bit please. Dediğimiz sos bu. Özel sos dediğimiz şu beyaz olan arkadaşlar. Çili sos da koydu. Salatasını koyuyor. Yine sosladı. Arasına sos koyuyor. En son üst kısmına da sos koyuyor. Buradan da baklavamızı alıyoruz. Kırmızı biber itemi burada da var arkadaşlar. Yani peşimi bırakmıyor gerçekten.
Evet.
<laughs> Şöyle içeceklerimizde. Arkadaşlar şimdi bir tane parka geldik. Yani gerçekten şu şeyi de çıkarayım. Budapeşte'nin en sevdiğim özelliklerinden biri ummadığın yerden böyle küçük bir park çıkıyor olması. Böyle 4-5 tane bankın olduğu. Yani şehrin içerisinde her noktada, spotta mutlaka park bulabilirsiniz. Şimdi biz burada dönerlerimizi yiyeceğiz. Yemeden önce size de göstereceğim mutlaka. Zaten aldığımız baklava görmüştün. Ne kadar bu ikisi? Yani
Toplamda 2700 forint ödedik.
görüntüsü bu şekilde. Görebiliyor musunuz bilmiyorum net ama. Yani bu şekilde bol soslu bir döner. Şimdi biz buna Yunan döneri diyoruz ama onlar öyle söylüyor. Yani biz de denemek istedik çünkü bana göre döner Türk döneridir <laughs> yani. Biz Türkiye'de tanıştık dönerle ama onlar da kendilerince bir yorum katıp bunu özellikle Budapeşte'nin birçok yerinde gyros döner olarak satıyorlar arkadaşlar. Ay çok soslu, dikkat etmek lazım ha. Bunu nasıl yiyoruz bebeğim?
Hı?
Bunu nasıl yiyoruz ha?
Birazcık bulaşacak, birazcık bulaşıyor.
Ya pita dediği işte bu. Bu şekilde buna serme mi dersiniz? Kendi kültürünüze göre ne dersiniz? Böyle kalın bir ekmek arkadaşlar. Bu şekilde soslu. Biraz küçüklere de attım. Aranıyor şimdi. Bir tane daha atacağım. Buldun mu kız? Bak ne güzel yiyor. Bunlar da buradakileri yiyor. Bastılar bizi. Evet, Yunan baklavası. Şu şekilde. Bol şerbetli.
Çok soğuk hava, güneşe bak kanmayın ya. Çok parmaklarımız dondu bir şey yiyeceğiz diye.
Baklavayı çok sevdik değil mi?
Baklava güzeldi gerçekten.
Şerbeti bayağı kaliteliydi.
Başarılıydı. Evet.
İçinde de malzemesi boldu yani. Bol malzeme olsun.
Evet.
Biz çok beğendik.
Budapeşte'nin saykoluk seviyesini anlamak için şu ayakkabılara bakmanız yeterli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tele ayakkabı asmışlar. Şaka mı bu ya? Markete geldik. Lavantalı peynir. Pestolu peynir. <laughs> Fiyatlar da 599 forint. Yani viskiye gerek yoktu bence ama viskili peynir. Böyle cevizli bir peynir. Yani bizim otlu peynir gibi sanırım. Burada genelde maydanoz, fesleğen vesaire böyle saksılarda satılıyor. Fiyatı da bu şekilde görebilirsiniz. Böyle maydanoz saksıda, fesleğeni saksıda alıyorsunuz. Evinizde besliyorsunuz. Bu neydi vallahi unuttum. İşte bilinen bir şey bu da. Böyle. Böyle marketlerde genelde poğaça börek kısımları oluyor. Buradan böyle ucuza alabiliyorsunuz ürünlerinizi. Çeşit çeşit içerisi genelde tatlı oluyor. Gördüğünüz gibi. Her yer poğaça börek. Hamur işini çok seviyorlar. Şu Berlinerler favorim bu arada. Aldi ve Lidl marketlerde. Şurada Nutella'nın ürünleri var ya. Görüyor musunuz fiyatı? Şu ekler pasta herhalde, ne olduğunu da hiç bilmiyorum. Bir diğer şeylerden biri de böyle meyveli, değişik meyveli çaylar. Mesela bakın. Bunun karamellisi de vardı da şu an yok galiba. Orange. Burada böyle envai çeşit farklı meyvelerden oluşan çaylar oluyor. Mesela bu seri de çok güzeldir. Earl Grey var. Şu Antep fıstığı American Style diyor. O kadar lezzetli ki. Bence çok güzel. 250 forint mi ne? Ya abur cubur videomuzda da var ya şu Quick Milk. Böyle pipetler sütün içine koyuyorsunuz. Çilek tadı, kakao tadı falan veriyor. Bak görüyor musun? Burada da Yunan zeytinleri. Şunlar hep Yunan markasının. Siyah ve yeşil zeytinler. Bunun tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Ama ben şunu fena bulmadım. Daha önce başka bir çeşidini şunu almıştım. Yani yeşil zeytin isteğimizi gideriyor. Tabii üstünde tam olarak özellik olarak ne belirtiyor bilmiyorum ama bunu da deneyeceğim. Şöyle balık kısmında Aldi'nin okyanus balıkları oluyor. Biz özellikle şu Norveç somonunu çok seviyoruz.
Hiçbir şey yok.
Şunlar güzel. Efendim? Hazır böyle dondurulmuş penne ve tortelliniler satılıyor.
Bunun geleneksel markası bu arada. Her yerde de böyle dolaplarda içecekleri, işte çikolataları vesaire satılıyor. Bizim bir tane mukbang videomuz var. Mukbang değil de abur cubur videosu. Orada da göstermiştik pötyoşu. Bu Troridi pötyoşu olarak geçiyor. İçerisinde peynir dolgusu falan var. Çok lezzetli bir marka.
Bir tane de.
Sen bilirsin. Bu arada marketlerde Macaristan'da böyle magnezyumlar, C vitaminleri, çocuklarınız için vitaminler, ulaşabileceğiniz neredeyse her tür vitamine marketlerde erişebiliyorsunuz. Şöyle mesela gördüğünüz gibi.
Bir de bunu deneyelim bakalım.
Arkadaşlar videoyu burada veda ediyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, videoların devamını gelmesini istiyorsanız bize yorumlar atmayı ve eğer istediğiniz bir konsept varsa şuraya çek gibi onunla ilgili yorumlar yazmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.